Aa, ne olmuş orada?
Aa, bu şey değil mi? Esra Erol'daki Abdullah.
Abdullah motorcu çocuk mu diyorsun?
Evet o.
Aa, kaza yapmış.
Hii, kanlar içinde kalmış ya
Kim?
Of,
çocuk.
O ne? Orada aa, arabaya mı vurmuş o?
yerde yatıyor ya.
Arabaya vurmuş. Hii, herkes toplanmış.
Ana ne olmuş ya la oraya? Ana çocuk ya tüh. Bu Esra Erol'a gidip geliyor değil mi?
Evet, yerde yatıyor.
Bizim mahallede şurada şeyde oturan, ikinci katta oturan.
Ben çekiyorum.
Aynen aynen o işte.
Hatta şeyi vardı, sevgilisi mi vardı, karısı mı?
Kübra diye işte sevgilisi vardı, daha yeni çıktı programa.
Kübra. Ha sen izliyorsun. Evet. Evet. Ne olmuş ona? Baksana. Ambulansa bindiriyorlar.
Allah Allah. Durumu kötü değildir inşallah.
Ben de anlamadım ya.
Yerde yatıyor.
Allah Allah. Çocuk hiçbir şey yoktu ama çok kötü ses geldi ya. Hani bir anda çok hızlı geldi.
Tak diye bir ses geldi. Ben de çok şaşırdım bir anda. Ne bileyim, ses duyunca hemen
İşte motosikletler çok öyle ya.
Ya ben bardak bardak falan düşürdün sandım önce.
koştum pencereye.
Ne bileyim ben. Ne olduğunu anlayamadım.
Ya ne bileyim ama Abdullah yerde yatıyordu ya, kanlar içindeydi. Demek ki bugün de programda değildi o.
Allah Allah. Bugün çıkmadı mı gerçekten?
Ha, ben çekiyorum sen şey.
Evet, çıkmadı ya. Hani Kübra ile babası çıktı sadece, Abdullah yoktu.
Ha. Aa. E Allah, ben bugün görür gibi oldum ama Kübra'yı sanki yayında ya.
Evet. Ya Kübra vardı da işte Abdullah yoktu.
Ha, Abdullah mı yoktu? Bu nikah kıyacaklardı falan, kıymıyordu. Bu o çocuk mu?
Ha işte o çocuk ya.
He, bizim şurada şeyde
Neden?
Bir de o kadar dediler yok o çocuktan olmaz, yok çocuk gelmiyor.
oturan ya. Biliyorum ben bunu ya.
Çocuk düştü mü acaba ya?
Meğerse çocuk kaza yapmış baksana.
Allah Allah. Ya geçmiş olsun inşallah ya. Bir şey yoktur ya.
İnşallah.
Ambulans da gitti ama.
Gencecik çocuk yani.
Allah, yazık ya. Nasıl olacak? E ne yapıyorlar şimdi onlar?
E birazdan polisler gelecek galiba.
Bak bak ileride bak ne oluyor. Bak bak iyi bak.
Ha,
Bak çok kişi toplandı.
evet ya.
Hatta bir tane daha motorlu vardı arkadaşı. Neyse bakalım.